Üstad Hazretlerinin ifadesiyle Nur talebelerinin ağabeyi Abdullah Yegin abi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ne vermişse Cenab-ı Hak vermiş. Biz aciz insanlarız. Aziz, fakir, şefkat, tefekkür sahibi olmak istiyoruz. Buraya kadar geldiğimiz için yani kusura bakmayın, bizim methedilecek tarafımız yok. Sadece kusurlarımız var. Ben güzel konuşamadığım için daha güzel konuşan Üstad Bediüzzaman'dan birkaç cümle nakledeceğim. Kader-i ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz-ı adalet olarak beni tokatlıyor, ikaz ediyor. Sakın diyor, iman hakikatini kendi şahsına alet yapma. Ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor. Nefsin evhamı, şeytanın desiseleri kalmasın, sussun. İşte Nur Risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde husule getirdiği heyecanın kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değil. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar daha beligane neşrettikleri halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur. Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikati imaniyedir.
Madem ki nur-u hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil, bin Said feda olsun. Çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ittihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki, ben senin bu şefkatli tokatlarına müstahak idim. Yoksa herkes gibi gayet meşru, zararsız olan bir yol tutarak şahsını, şahsımı düşünseydim, maddi manevi füyüzat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük manevi kudreti kaybedecektim. Ben maddi manevi her şeyimi feda ettim. Her musibete katlandım. Her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikat-i imaniye her tarafa yayıldı. Bu sayede Nur Mektebi İrfanı'nın yüz binlerle, yüz binlerce belki milyon, milyonlarca talebeleri yetişti. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi manevi her şeyden, feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Ve benim maddi manevi her şeyden, feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. Bize işkence edenler bilmeyerek kader-i ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza, hakikat-i imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medresetü Zehra'nın Risale-i Nur talebelerimi, Risale-i Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Said-i Nursi radıyallahu anh. Medar necat Bir hulasa cümle söylüyorum. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. İhlası kazanmak çok, çok mühimdir. Bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi, neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli. Vazife-i ilahiyeye karışmamalı. Her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlas ile bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete tereccüh eder. Cenab-ı Hak cümlemizi sırat-ı müstakimde muvaffak eylesin. Daima sırat-ı müstakimi bulanlardan eylesin. Hepinizi tebrik ederim buraya gelenler. Cenab-ı Hakk'ın büyük lütuflarına mazhar olsunlar. Allah hepinizden razı olsun. Kusurumuza bakmayın. Esselamu Aleyküm.